Evet arkadaşlar, şimdi Mısır'ın başkenti Kahire'nin merkezinde bulunan Nil Nehri'nin hemen kenarında bulunan televizyon kulesini görüyoruz. Bu Kuzey Afrika'da Kuzey Afrika'da yapılmış en yüksek bir kule, bina. Tepesinde restoran var. Yüksekliği yüz seksen üç metre. Kuzey Afrika'nın Kuzey Afrika'nın en büyük kulesi. Kuzey Afrika deyince e, ilk önce Mısır başlarmış. Kuzey Afrika denilince akla önce Mısır gelirmiş. Televizyon kulesi, yukarısında restoranlar, kafeler var. Ankara'daki Atakule'nin birebir aynısı, öyle diyelim. Kalabalığı görüyorsunuz. Bilet kalabalığı. Bu saraya gelir mi bilmiyorum. yüz metre kuyruğun boyu. Bildiğin kule. Atakule.